Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, saksıya ektiğimiz domates e, tohumlarımız artık iyice büyüdüler. Hatta ben bunların bazılarını e, köye götürüp diktim. Onlar da çok güzel oldular. Bunlar böyle ince kabuklu, nasıl anlatayım, e, böyle bol çekirdekli sulu sulu köy domatesleri var ya arkadaşlar, onlardan. Yine böyle balkonumuzdayız arkadaşlar hep birlikte. Ee, size böyle kaktüslerimizi falan göstereyim dedim. Tomurcuktalar. Biliyorsunuz bunlar böyle hemen açıp bir günde e, sönüyorlar. Bazıları daha uzun süre kalıyor. Bunlar kırmızı kaktüslerimiz. Böyle kırmızı kırmızı parmak parmak olandan. Bunlar da e, yedi kardeşler dediğimiz süs biberlerimizden. Yine böyle karanfillerimiz çok güzel bir şekilde açmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar havalar çok sıcak olmaya başladığı için karanfillerimizin e, üst tarafları her ne kadar taze gibi görünse de e, alttaki dalları bayağı bir kurumuş durumdalar. İlla ki bunlara bir e, operasyon düzenleyeceğiz yani böyle zamanı geldiğinde. Şu an tabii ki havalar çok sıcak olduğu için bunlara dokunmuyoruz. Çünkü şu anda karanfiller asla tutmaz. E, genelde ara karanfillerimizin e, tutma zamanları. Ben genellikle e, Aralık veya Şubat gibi yapıyorum karanfil değişimlerimi. Hem çelikten üretiyorum hem de böyle dallarından e, köklü bir şekilde de ürettiğimiz oluyor. Yani e, aslına bakarsanız bir sürü böyle e, karanfille alakalı videolarımız var. Merak edenler onları da izleyebilir. Bu arada okalisislerimiz gördüğünüz gibi artık havalar ısınınca çiçeklenmeye durdurdular. Ee, sardunyalarımız ara ara açıyor. Neden açmıyor diyor. Hani şey yapmayın. Çünkü e, onların da böyle baharda açtıkları için arkadaşlar e, tabii ki çiçeklerin de dinlenmeye ihtiyacı var. Kendilerini toparlamaya ihtiyacı var. İnanın böyle e, sonbaharın böyle hafif serinlediği zaman onlar tekrar böyle kendilerinde güç toplayıp tekrar açmaya başlayacaklar. Böyle gördüğünüz gibi saksılarımızdaki maydanozlarımızı böyle ara ara biçiyoruz. Tekrar tazeleniyorlar. Çok güzel oluyorlar. Tavsiye ederim, saksılarda yetiştirebilirsiniz maydanozlarınızı. Böyle arkadaşlar bunlar yeşil e, yoncalarımız. Sedum palmerimiz, siyaboldimiz.
Bunlar mercan köşklerimiz böyle arkadaşlar devam edip gidiyorlar. Burayı e, böyle hafif e, gölgeli alanı gerçekten çok sevdiler benim telgraflarım. İnanın arkadaşlar bu telgraflar var ya mosmordu. Nasılsa renk değiştirip artık yeşil olmaya başladılar günlerdir. Bu arada arkadaşlar çiçeklerimi gördüğünüz gibi minik böyle kutu, boyalı kutulara diktiğim yakut kolyelerimiz, tesbihlerimiz. Ben tesbihleri de çok seviyorum. Böyle yemyeşil oluyorlar. Böyle çiçekler oluyor üzerinde. Böyle hafiften böyle bir kokusu oluyor. Onun bir değişini daha buldum arkadaşlar. Kendi ellerimle mahvettim aslında da. Değiştireyim derken saksısını parçalamıştım çok üretmek için. Öyle olunca da bunlar şey oldu. Ee, çok küçük küçük oldular ya, o yüzden kuruma oldular. Ben onları yaşatmak için artık kaç gündür uğraşıyorum. İnşallah büyüyünce göstereceğim size. Gerçekten her çiçeğin ayrı bir güzelliği var. Şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Böyle salkım saçak saçları varmış gibi sanki. Şöyle güzelliğine bakar mısınız? Ben bir de şey yapıyorum arkadaşlar. Her saksının dibine böyle artık alışkanlık oldu. Kaybetmeyeyim diye yedeklemeye başladım. Böyle küçük küçük saksılarda böyle aranjmanlar gibi. Önceden biliyorsunuz arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız için de sera gezilerim falan çok oluyordu. E, o sera gezilerinden bir tanesinde böyle, böyle beş santimlik, sekiz santimlik saksıların içine böyle minik minik her türlü böyle sukulentten e, içlerine böyle aranjman yapmışlar. Ama o kadar tatlı görünüyorlardı ki gerçekten insan böyle eve gelince hemen ben de yapayım, hani güzel duruyor falan deyip e, öyle şeyler de yapmak güzel oluyor. Ben böyle saksılarımın birkaç tanesini beş santimlik saksılardan onlardan böyle minik minik yapmaya başladım. İnşallah zamanı gelince güzel olurlar. Bu arada arkadaşlar sardunyalarımız, açan sardunyalarımız bunlar. Gördüğünüz gibi rengarenk. Gerçekten balkonumuza renk katıyor. Arkadaşlar bu arada ara ara haftada bir gün bile olsa artık köyümüze gidiyoruz. Bu hafta gittiğimizde arkadaşlar böyle kabaklarımızın artık çiçek açıp minik minik verdiğini gördüm. Sonra biberlerimizin üstünde bolca çiçek, küçük küçük biberler gördük. Gerçekten bu da bizi mutlu ediyor. Her gittiğimizde böyle ektiğimiz şeylerin bize böyle karşılaması, onları görmek gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Ama tabii o aşamaya gelinceye kadar da çok yarıldık yani. Ee, bir de ot suladıkça ot büyüyor. Otu yoluyorsun, minicik olan bir ot kocaman oluyor. Gerçekten e, ot ayrı bir sorun oluyor bahçelerde. Gerçekten yani bilemiyoruz nasıl mücadele edeceğiz ama yılmıyoruz, devam ediyoruz.
Her geçen sene bir şey öğreniyoruz. İlk senede hiçbir şey bilmiyorduk. Yani e, böyle derme çatma bilgilerle. Sonra ikinci senemiz biraz daha iyi. Geçen senemiz daha böyle iyiydi. Bu sene biraz daha böyle tecrübeliyiz. Yapabildiğimiz kadar böyle minimalist yapmaya çalıştık. Çünkü ne kadar çok yaparsan o kadar çok yoruluyorsun. Öyle göründüğü kadar hani kolay olmuyor hiçbir şey. Onun için artık kendimizin yapabildiğimiz kadar yormadan, kasmadan yavaş yavaş böyle arkadaşlar bahçemizi düzenliyoruz. Böylesi daha güzel oluyor. E, tabii insan ilk günün, ilk zamanın heyecanıyla böyle ne varsa ekeyim falan doldurayım oluyor bahçeyi ama öyle olmuyor. Öyle göründüğü kadar kolay olmuyor işler. O yüzden böyle her sene tecrübeye sahip diyorlar ya, öyle bir şekilde devam edeceğiz. Ama seviyoruz ya bahçemize, ne bileyim bahçemizin yoluna girdiğimizde bizim yüzümüze gülmesi, ne bileyim böyle bahçemize gittiğimizde yeni şeyler görmek gerçekten çok mutlu ediyor. Öyle yani mesela bu sene ilk kirazımızı aldık, bir tane bile olsa. Ondan sonra vişnelerimiz vardı minik minik, birkaç tane yedik, geri kalanını da haftaya yeriz dedik ama baktık ki kuşlar hiçbir tane bırakmamış. E, afiyet olsun onlara da. Öyle işte arkadaşlar ya, hayat devam edip gidiyor işte böyle gördüğünüz gibi çiçekler, böcekler derken tek şeyimiz bu olsun. Allah sağlık, sıhhat versin herkese. Öyle yani. Bu arada pembe yoncamızın da böyle açmış halini koydum size. Görün istedim. O açmış güzel halini. E, Siyaboldimiz de öyle. Böyle arkadaşlar bahçe balkon arasında gidip geliyoruz yazın. E, ara ara balkon vloglarım, ara ara da köy vloglarım oluyor. Çünkü köye gittiğimiz zaman da onları çekmeden asla yapamam. Çünkü büyüme evresindeler. Onlar da çok güzel. Çiçeklerimiz de her gün değişiyor. Onları da çekmek istiyorum. Zaten size genelde bu, bu tarz şeyler, ne bileyim gezi vloglarımız falan oluyor ara ara ama en çok balkon ve köy vloglarımız oluyor. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, çiçekle kalın.